Saygıdeğer yönetim kurulumuz, çok kıymetli hazırun ve gönüllü üyelerimiz. Hayırlı İşler Yaptırma ve Devam Ettirme Derneği'nin iki bin on beş yılı olağan genel kurulumuza hoş geldiniz dileklerimi sunuyor. En içten sevgi ve saygılarım ile siz değerli misafirlerimizi selamlıyorum.
Bu konuda yönetim kuruluna yetki verilmesi konusunda oylarınıza sunuyorum.
Cebinden de harcasın. Bir şey değil. Nusret-i ilahi bizi bulacaktır.
İnşallah efendim.
Ya kardeşlerimizin sevgi, muhabbeti yüzü hürmetine Allah bize çalışma imkanı verecektir. Hiç çekinecek hiçbir tarafı yok.
İnşallah.
kırk yaşındaydım geldiğim zaman, elli sene, tam yarım asır Allah hizmet etti. Yarım asır. Ve Allah'ın vermiş olduğu güç kuvvetle kardeşlerimizin sevgi ve muhabbeti yüzü hürmetine Allah bize bunu nasip etti.
Elhamdülillah.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Hepsine ayrı ayrı.
Yani, e, yani mümkün mertebe kendi şeyleriyle, yani isteğiyle girdikleri için bu işe, yani biraz gönül versinler, biraz e, gayret etsinler.
Elhamdülillah.
Olmayacak bir şey yok yani. Zaten e, halihazırdaki kurulmuş olan bir şeyimiz var. Onu ismini duyduğu zaman herkes bilecek ki bunlar, bunlar oradan geliyor.
Elhamdülillah.
Her türlü hayrı yapacak insanlar olurlar. Yani yeter ki dediğim gibi severek yapılsın bir iş. Severek yapıldıktan sonra hiç zorlanma olmaz. Daha güzel şeyler olur inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyoruz hep beraber. Allah hepimizden razı olsun inşallah. Esselamu Aleyküm.
Üyesi olarak bin dokuz yüz altmış beş senesinden bu yana iki bin on beş senesi arasında yarım asırlık bir hizmet görevini Allah'ımız bu günahkar kardeşimize emanet etmiştir.
Bir tek şey anlatayım size bu şey hakkında. Bir Ceyhan'a gidilmişti. Ceyhan'da bütün parayı toplamak üzere sergi serildi. Ceyhan'ın en zengin adamı geldi. Buraya uğramadan Ceyhan'ın camisi, Merkez Camisi'nin arka kapısından dışarı çıktı. Hep parayı sayıyorduk. Bir adam geliyor. Geriden bir baktık bir adam geliyor. Elinde bir değnek var. Bir çocuk elinden tutmuş. Bir yaklaştı, iki gözü ağma. Dedi ki arkadaşlar ben dilenciyim. Sabahtan beri dilendiğim para bir lira yetmiş beş kuruş. yüz yetmiş beş kuruş. Allah rızası için benim bu hediyemi lütfen kabul edin. Bu, bu çocuklara bizden daha çok lazımdır dedi. Elindeki parayı çıkarttı koydu. yüz yetmiş beş kuruş. bir lira yetmiş beş kuruş. Bunların bu şeyi bize bir çalışma azmi verdi ve bu zamana kadar götürmek nasip, şerefine Allah bizi nasip eyledi. Yeni seçecek genç kardeşlerimize hayırlı muvaffakiyetler diler. Onlardan hayırlı başarılar dilerim ben nefsim olarak. Herhalde Sami Bey de bilmiyorum. Öyle söylemişti bize. Yani işte yaşlı kardeş, ben Nur abime karışmam.
Yok, ben, benim de zaten yapacak halim yok.
Ya işte yani
Yani bu işe giren insan işini biraz daha e, azaltacak ve bu işe e, gönül verecek. Yani gönül vermek lazım yani her şeyden önce. Bu işi yapmak için gönül vermek lazım. Şimdi biz, e, benim de yaşım e, az değil yani.
sen daha çocuksun bizim yaşımızda. Ya çocuksun ya sen daha, daha, daha taze bir şey.
Yani e, seksen bir yaşındayım ya çocuksa seksen bir yaşındaki adam çocuk olur mu?
E daha dur bakalım sen var ya on sene iyi ol üstüne.
Olur mu?
E, on yedi yaş fazla olan ne yapsın peki?
E, o, o da tabii bizden yaşlı olsun.
Olsun bak işte yeter buraya kadar.
Yok. Yaşlı olsun yani yaşını, yaşını söylemez. Zararı yok.
Yok olsun ne bileyim ben hepsi, hepsi kardeşlerim, kendileri hizmetçilerim.
Yani e, hem e, yüküm var.
Tabii ya, tabii acıtır mı ya?
Yüküm olmazsa buraya e, ben gönül veririm yani.
Ya verilmiş zaten. Her gönülümüz verilmezse zaten hizmet etmez.
Yani bu, bugüne kadar verdik. Ben de benim de yani az değil.
Allah esirgesin.
Yani
Allah esirgesin ya. Devam.
yani sizden sonra ben gelirim bu buranın yaşamasını te-, temin eden yani insan olarak.
Evet.
Allah yardım.
Yani Allah'a şükür hiçbir zaman zor sormadık. E, seve seve e, buraya yani gönül verdik. Onun için bu iş yani bir gönül meselesidir.
Devam edecek mi?
İnşallah e, bu şekilde gönül vermek isteyen, çalışmak isteyen insanlar e, gelsinler buraya. E, beraberce yine biz yardımcı olabiliriz yani ama e, tamamen yüklenmememize imkan yok.
Yok.
O bakımdan gönül veren insanlar, ben e, bu işte varım diyen insanlar meydana çıksın ve e, yönetim kurulu devretsin onlara ve bu e, şey, bu yer e, devam etsin yani.
İnşallah.
Ölmesin.
Ölmez inşallah.
Mühim olan, ölmez ölmeye de yani daha çok e, hizmetler olsun.
Ölmez. Tamam.
Gençlerin öyle o hizmeti olsun. Yani vakti olan, biraz vaktini arar, arayacak olan kim, insan biraz daha şey etsin yani, gayret etsin bu şeye, bu gönül verilen yere.
Gayret etsin.
Onun için e, yani mecburiyet yok. Mecburiyet olursa iş kötü olur. Ben de şey etti ama, beni söyledi ama benim yapacak işim yok diyecek insanları istemiyoruz. Biz burada e, gönül veriyoruz. Bu işi yapacağız inşallah diyecek insanlar lütfen e, çıksın ortaya. Değil mi?
Tabii var. Zannediyorum ayarladı herhalde Ali Bey.
Öyle mi?
Müracaat edenler oldu.
İyi. Allah hayırlı etsin inşallah. Biz de, biz de, biz de yine bize düşen bir şey olursa seve seve yaparız yani.
Umumiyete arz edilecek.
Onu da bilin yani. Allah hayırlı etsin. İnşallah hayırlı olur.